Sağ olun.
Almanya'dan geliyorum. Yeğenimi ziyarete geldim. Bu esnada birazcık şuraları gezelim dedik. Biraz serinleyelim dedik bu sıcak havalarda. Çok e, herkese tavsiye ederim buraya gelmeyi. Çok şahane. Erzincan'ı Erzincan'a ilk kez geliyorum e, ve çok beğendim. Çok rahatlatıcı. Şuraya çadır açıp burada yatabilirim yani. Geceleri evde bayağı sıcak oluyor çünkü.
Aa, evet abi. Çok serin. Sıcak olan şeylere çok güzel geliyor abi.
Girdiniz mi suya siz de?
Girdik abi.
Serinlediniz. Azıcık
Burası çok güzel bir yer. Herkesin gelmesini isterim.
Nasıl böyle aşırı sıcaklarda serinledin mi burada?
Evet, çok güzel, çok serin. Herkese tavsiye ederim.
Doğa harikası, çok serin. Zaten şuradan içeriye girer girmez bir esinti vuruyor insanın suratına. Kendinizi çok ferah ve serin hissediyorsunuz. Harika bir yer.
Nereden gel Nereden geldiniz?
Biz e, İngiltere'de oturuyoruz.
Evet.
İngiltere'den geldik.
Tatil için Erzincan'a geldiniz.
Evet, düğünümüz de vardı. Düğün vesilesiyle gelmiştik.
Tabii her geldiğimizde gelip Çağlayan'ı görüyoruz. Buzdolabı gibi. <laughs> Gayet serin. Çok güzel.
Ben zaten burada büyüdüm.
Evet.
Memleketim.
Böyle sıcaklarda da herkes burayı tercih ediyor.
Kesinlikle. Zaten gelinmesi ve görülmesi gereken bir yer.
İngiltere'den geldiniz.
Evet.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.